Of be, bugünkü kasiyer kız çok iyiydi. Her gün beni markete gönderir inşallah. Bir salsa beni, rahatlasam, şöyle güzelliklere baksam biraz. Biraz sal beni, yeter artık ya. Şu kasiyer kız gibi güzel kızlarla biraz konuşayım, rahatlayayım biraz. Ay, güzellik görmeye görmeye insanlığı unuttum be.
Aşkım sen salınmak mı istiyorsun? Nereye gidiyorsun lan?
Sen nereden çıktın be?
Sen yat uzan bebeğim. Benim aşağıda işlerim var. Biraz iş yapacağım ben.
Tabii tabii.
Yat yatağa.
<laughs> Yatarım ben o yatağa. <laughs>
Benim cinlerimi getirme bak, yat.
Sen benim cinlerimi... <laughs> Şu cin misin şeytan mısın, nereden çıktın oğlum?
Bana mı diyorsun? Bak bunların hepsini yazdım bir köşeye, unutma.
Hadi hadi yürü yürü. Ulan şeytan gibi her yerden çıkıyor ya. 2 dakika konuşturmuyor. Kendi kendimi bile konuşamıyorum. Kızlarla konuşmayı boş ver. Of of. Neyse kız belki rüyama gelir, rüyamda konuşurum kızla.
Bir de bana şeytan diyorsun değil mi lan sen? Demek bana şeytan dersin ha sen. Lan şimdi görürsün ama senin burnundan alacağım her şeyi ben. Karısından habersiz dışarı çıkıyor. Tamam. Şşt lan kalk kalk, ne yapıyorsun? Niye altını işiyorsun be? Sen niye bana hep iş çıkartıyorsun? Çık dışarı çık. Çık. Çabuk gebertirim bak seni, sen çok kaşınıyorsun artık. Hadi çabuk. Çabuk, görmeyeceğim seni bir daha bu odada. Çabuk bak. Yürü lan. Bir de bilmemezlikten geliyor. Git lan. Git git, ne bakıyorsun?